Bekir Hazar. Türk Zorluğu. Fransız Rothschild İran'ı Çin'e bağladı. Çin'i de sermaye akıtarak ekonomide dev haline getirip ABD'nin karşısına diken, küresel yapıya bağlayan İngiliz Rothschild. İran, Şah döneminde Pentagon'a bağlıydı. Kennedy suikastı sonrası ABD ulusalcıları güç kaybetti. Bu boşlukta Fransız Rothschild küresel darbeyle Hümeyni'yi İran'ın başına geçirdi. Çin ise son 150 yılda İngiliz Rothschild operasyonlarıyla küresel kontrole geçti. Önce Afyon Savaşları'yla Çin uyuşturuldu, sonra Mao Kültür Devrimi tarlayı sürdü. Binlerce yıllık Çin kültürünü ve milli yapıyı sıfırladı. Küresel irade ise bu tarlada modern sosyalizmi kurdu. Hindistan'da İngiliz Rothschild tarafından benzer operasyona tabi tutuldu. Logaritma cetvelleri ezberletilerek zihinsel soykırım yapıldı. Sömürüyü normalize etmek için kast sistemini esas alan Hinduizm parlatıldı. 3 milyarlık halk kitlesi Çin ve Hindistan'da ayda 100 dolara talim ediyor. Bu ülkelerin zenginleri ise küresel idareye hizmet ediyor. Afrika ve Asya kıtası da aynı durumda. Dünya virüsten sonra Çin'de denemeleri yapılan çipli modern sosyalizme geçecek. CIA'yı kuran Orwell'in dünya düzeni böylece gerçek olacak. Küresel plan bu. Yukarıdaki önemli açıklamaların sahibi, görüşlerine çok değer verdiğim bir dostum. Pandemiden tutun tüm savaşlara kadar aklınıza kriz anlamında ne geliyorsa ardında hep küreselcilerin ve en başta da dünyanın en zengin ailesi hanedanın soygun planları var. Amerikan derin devleti bu yüzden küreselcilere yani zengin aile şirketlerine savaş açtı. En öne de başkan seçtirdiği Trump'ı sürdü. O Trump 2019 yılının Aralık ayında küreselciler bizim para kaybetmemizi istiyor diye bağırıyordu. 15 gün önce de gelecek küreselcilerin değil vatanseverlerin diyor, pandemiyle boğuşan dünya ABD başkanından gelen bu ilginç küreselcilere öfke çığlığını es geçiyordu. Bugün baktığımızda dünyada yaşanan tüm krizlerde taşın altından, gerilimlerden trilyon dolarlar kazanan bu hanedan ve yan kolları çıkıyordu. 30 yıl önce Ermenistan'ı da Dağlık Karabağ'a saldırtıp işgal ettirdiler. Ermenistan'da kim cumhurbaşkanı seçilirse seçilsin bu ailenin çok sayıda şirketinde ya danışmanlık yapıyor ya da yönetim kurulunda görev alıyordu. Son iki cumhurbaşkanı da hala hanedan şirketlerinden maaş almaktadır. Peki Dağlık Karabağ neden hanedan için bu kadar önemli? Bu sorunun cevabına gittiğimizde yine şaşırmıyoruz. İşgal altındaki Dağlık Karabağ'ın özellikle Kubatlı, Şuşa, Zengilan, Kelbeçer ve Hocavent bölgeleri altın, bakır, çinko, demir gibi tam 155 çok önemli maden yataklarına sahip.
Bölgede İngiliz, Amerikan ve Fransız şirketleri 20'şer yıllık anlaşmalara sahip. Dünya Altın Konseyi raporlarında açıklanmamış büyük altın rezervine sahip bölgeler arasında Kelbecer ve Hocavent de gösterildi. Peki bu iki bölgede hangi şirketler var? Rio Tinto, Rothschild ailesinin 100'e yakın ülkede faaliyet gösteren maden şirketi. Dağlık Karabağ'da özellikle gizli altın madenlerinde de bir başka şirket, Anglesey Aluminium adlı İngiliz Galler ortaklığındaki bir yapı öne çıkıyor. Anglesey Aluminium adından da anlaşılacağı gibi alüminyum alanında çok güçlü. Bu şirket Rio Tinto'ya bağlı bir şirket. Yani hanedana ait Rio Tinto'nun yan kuruluşu. Kelbecer ve Hocavent bölgeleri için 2 yıl önce anlaşma yapıldı. Bu iki bölgeye başka hiçbir şirket alınmıyor. Ancak savaş madenlerindeki tüm çalışmaları durdurdu. Türk İHA'ları bir kez daha bir yerlere fena çomak soktu. Bir zamanlar Erdoğan ABD çıkarları için tehlike oluşturuyor diye raporlar yazdıran ve küreselcilerin hizmetkarı olan American Foreign Policy önceki gün Türkiye'nin ordusu aşırı mı yayılıyor başlıklı bir analiz yayınladı. Ankara'nın Libya, Suriye, Irak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Doğu Akdeniz ve Katar'daki asker ve üsleriyle varlığı ve etkisi üzerinde duruldu. Konuyla ilgili haritalar yayınlandı ve finalde şu yoruma yer verildi. Türkiye'nin Kafkasya'da daha fazla nüfuz elde etme arayışı şaşırtıcı değil. Türkiye Başbakanı Erdoğan gerçekten de ordusunu Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ'da konuşlandırmaya karar verirse, bu Akdeniz'den Orta Asya'ya uzanan bir dizi Türk stratejik zorluğunun sonuncusu olur. Evet, adamlar Türk askerinin savaş sonrası altın kaynayan Dağlık Karabağ'da caydırıcı olarak üs kurabileceğine vurgu yapıyor. Türk stratejik zorluğu diye bir kavramdan bahsediyor. Peki ne demek Türk stratejik zorluğu? Türkiye düşmanı bir portalda yayınlanan o raporun altında bir başka analist cevaplıyor bu soruyu. Yani Türk askeri varlığının olduğu her yerde Türklere de masada yer açmak zorundasınız. Bekir Hazar. İsmail Çağlar. Erdoğan karşıtlığı değil, Türkiye düşmanlığı. Muhalefetin en büyük motivasyonunun Cumhurbaşkanı Erdoğan karşıtlığı olduğunu biliyoruz. CHP'si, İYİ Partisi, DEVA'sı, Gelecek Partisi, HDP'si, PKK'sı, DHKPC'si ve diğerleri. Hepsini bir araya getiren Erdoğan'a karşı hissettikleri düşmanlık. Terör örgütleri Erdoğan döneminde belleri kırıldığı için düşman. Terörün siyasi uzantısı olan HDP gibi partilerde dağdan aldıkları emir o yönde olduğu için.
CHP, İYİ Parti, DEVA, Gelecek Partisi ancak bunların desteğiyle Erdoğan'ı yenebiliriz diye düşman. Erdoğan düşmanlığı nedeniyle PKK ve DHKPC ile aynı çizgide yer almaktan utanmıyorlar, sıkılmıyorlar. Tabanlarına da mecburuz mesajı veriyorlar. Millet İttifakı denilen garip ittifakında, tüm ittifakın HDP ile girdiği örtük ilişkinin de HDP'li milletvekillerinin İYİ Partilileri bizim sayemizde o sıralarda oturuyorsunuz diye çocuk gibi azarlamasının da arka planında aynı düşünce var. Erdoğan'ı devirmek için HDP'ye mecburuz. Dolayısıyla ses edemeyiz. Ancak insan garip bir yaratık. Taktik icabı yaptığı ve yapmadığı şeyler, taktığı maskeler, büründüğü roller bir müddet sonra alışkanlığa, sonra da karaktere dönüşebiliyor. Yani taktik icabı PKK'ya çok ses çıkartmamak, siyasi bir partidir diyerek HDP'yi meşrulaştırmaya çalışmak çok tehlikeli. Zamanla alışkanlığa ve daha sonra da huya dönüşüyor. Bugün tam olarak bunu görüyoruz. Maalesef bazı siyasetçiler, akademisyenler, gazeteciler, meşhurlar PKK'lı olmadıkları halde PKK'lıya dönüşmüş durumdalar. Önce Erdoğan düşmanlığı sayesinde PKK ile aynı yerde hizalandılar, sonra PKK'nın cinayetlerine taktik icabı ses etmemeye başladılar. Şimdi de PKK'lıya dönüştüler. Söylediklerim size abartılı geliyorsa PKK'nın Hatay'da başlattığı orman yangınlarına verilen tepkilere bir bakın isterseniz. Bir iki ürkek PKK'nın adını anmayan, terörü ve teröristi açık şekilde lanetlemeyen, suçu hükümetin yani Erdoğan'ın üzerine atmaya çalışan, yangınlar neden hala söndürülmedi tepkisinden başka bir şey söylediler mi? Bu cılız tepkiyi de kamuoyu baskısına borçluyuz. PKK'nın çıkardığı orman yangınlarını neden görmezden geliyorsunuz sorusu yüksek sesle sorulmasaydı o tepkiyi de vermeyeceklerdi. Susacaklar, bizim çocukların vardır bir bildiği deyip geçeceklerdi. Gelinen nokta ortada. PKK'nın cinayetleri karşısında susmak, HDP'yi meşrulaştırmak, şiddete karşı çıkmamak, bu ülkeyi savunmamak için ek bir motivasyona ihtiyaç duymuyorlar. PKK'lar kadar bu ülkenin düşmanı oldular. Ormanlarımız yanınca ciğerlerine ateş düşmüyor. Siviller ölünce acıdan nefesleri kesilmiyor. Askerimiz şehit olunca öfkeden çılgına dönmüyorlar. Şehirlerimiz yıkılınca moralleri bile bozulmuyor. AK Parti iktidarı son bulsa, Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefet lideri olsa bile bu tutumları değişmeyecek. Artık çizgiyi geçtiler, taktikleri karakterleri oldu. Bu ülkenin değil, terörün çocukları oldular. Hatay'daki yangınları çıkartan ateşin çocuklarına dönüştüler. İsmail Çağlar.